Flame Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben, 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 evet ben. Flame Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Flame Gaming bugün Pokemon Emerald'da bilin ne yapıyoruz? Gym'e doluyoruz. Yes, come on. Şimdi kesinlikle gölge bir de şey kaçacağım. Leaflord'da sucuk kasılmış. Leaf King'de üçüncü gym'de kasılır. Şimdi şurada bir tane trainer var. Hemen gidiyorum. Zaten ezbere biliyorum ben bunu. Bu arada şurada e, bu şey niye kullanıyorum? Hem e, nasıl diyeyim, hani hem bilgisayar için kullanıyorum hem de şey. Yani kendisinden ya. Ondan önce güzel. İyi vuruyor lan bu. Yani ay ben senin ceketini anlama. Nah yaparız. Tamam, okey bak. Gölge öldürür. Tamam. Bir iki gitti. Ne oldu lan? Oha. Astonish öğrenmek istiyor. Öğrensin şimdilik. Force Light yerine otuz vuruyor. İdare eder. Nightshade biterse. Şimdi biraz Leaflord'u kasacağım. Zaten böyle gymler benim e, şeyim ya. Kasma aletim. İkili bitsin. Senin savaşımın değil. Sende ne var? Maç çok var. Kolay kolay ölmez bir Leech Seed atar biz. Ekstra can için. Oh mis gibi. Absorb atak. Ekstra. Herif koydu mu koyacak. Ama biz de koyuyoruz yani yavaş yavaş. Canımız dolacak ya zaten. Yüz, ama yüzde elli kaybediyor. yüzde elliden az. Tabi kritik atarsa öldük. Bitti böyle. Kritik vurdu bak. O zaman Leaf King lan tabi ya. Leaf King. Oh. Ha doğru lan. Şeyde şey vardı. Aynen aynen. Üçüncü seride attığımız Leech Seed e, Pokemon değiştirsek de yine çalışıyordu. Süper lan. Bunu bilmiyordum bak. Biliyordum da unutmuşum. Dediğim gibi benim tek kasma aracım Leaflord. Leaflord yirmi birde çok efsanevi bir Pokemon oluyor. Ve ben de onu evrimleştiriyorum. Keşke Starter Torch seç, seçseydim diyorum. Ama yok ya, Mudkip dedi. Sucuk dedi. Şimdi normalde burada oynuyorum tabii. McQueen de. Abi şerefsiz güçlü baya. A M K'ye bak A M K.
Stone Spore yapacağım. Böylece bizden hızlı olduğu için e, abi heh. Şu anda ondan daha hızlıyız. İşte taktik buna da, buna derler abi. Şimdi canım da olacak. Full. Süper. Aa. Yuh lan. Leech Seed beş can veriyor. Absorb. Bilmiyorum kaç can var. Oha, herif iki. Herif bir tane Focus enerji yaptı. Vurursa kötü olacak. Ve ölüyor. Ölüyor lan. Tackle. Ya! Öldük. Kritik atacak oğlum. İlla kritik. Oha. Ne oluyor oğlum buna? Heh. Çek şunu şuradan. Heh. Tamam. Oh, öldü böyle. Ve Leaford on dört. on dört buçuk. Bende pot var mıydı? Vardı diye hatırlıyorum. Aynen. Oğlum bak. Laptop sıkıntı ya. Hayır hayır, laptop oynamak sıkıntı. Normalde ezbere biliyorum. Bir tane trainer savaşı ile şöyle gelebilirsiniz direkt. Şöyle çıkıyor da ben normalde ezbere biliyorum. Şöyle gideceğiz. Şurada trainer savaşı yok. Şöyle direkt dalıyoruz ama ben Pokemon'larımı kasmak amacıyla geldim zaten buraya. Ve hepsini öldürüyoruz gördüğünüz gibi. Bunda şimdi pek var mıydı? Ya şerefsiz deket yaptı. Ha oh be. Şimdi bu piç kesin bizden daha hızlı. O yüzden spor, stun spore yapıyorum. Oh rahat. Tamam. Bu Pokemon da bize. Dediğim gibi arkadaşlar, her ne kadar e, Pokemon çocukça bir oyun gözükse de kesinlikle ama kesinlikle çocukça bir oyun değildir. Bunu söyleyeyim ilk önce. Pokemon bir taktik oyunudur. Onu söyleyeyim. Ya bunu yanlış olanlar anlayanlar olabiliyor. Ha, Pokemon bir taktik oyunu. Taklit oyunu. Taklit değil bak. Taktik. Ya taktik. Heh. Çünkü ağzımda bir şey var şu anda konuşamıyorum. Bir tane daha vardı diye hatırlıyorum. Aa yine. Şurada vardı. İleride. Aa yokmuş lan. Neredesin lan? Trainer. Aha, ikili bir savaş. İki, ikinci sırada kim vardı? Heh. Ha güzel. Sablé varmış. İşte gölge. Şimdi ikisine de Leech Seed atacağım sıra sıra. Buna da Nightshade atak. Böylece ilk önce bir şunu öldürek. Çünkü Meditite'da ceket var. Çok sinir ediyor. Oh rahat. Şimdi buna da Leech Seed at. Buna da bir Nightshade. Taktik oynayacaksın ha. Taktik. Ya taktik ne diyorum? Taktik. Heh, taktik. Taktik oynayacaksın. Taktik. Taktik oynayacaksın lan işte işte.
Şimdi Absorb şuna yap. Bu zaten gidici gibi. Nightshade'de oynarız. Ha işte dedim abi. O yüzden Leech Seed atmak istedim. Bak şimdi bak bak, of cana gel be. Of be. Yürü be kardeşim be. Of cana gel. Gölge en hızlısı olduğu için Meditate'den sonra Meditate güle güle bebek. Leaf Lord öldürür güzel. Gölge yalnız keşke on beş yapsaydım ya gölge. Leaf Lord'u kasak derken. Ama Leaf Lord ciddi e, gym'de benim bayağı bir işime yarayacak. Dur şimdi en önemli üç Pokemon'a e, şey vererek oran vereyim. Leaf Lord önemli olan tabi. E, sucuğu unutun arkadaşlar. Çünkü e, şey olmayacak. Sucuk toprak ve yer tipi olduğu için sadece üç tane Pokemon'a güvenebilirim şu anda. Bu arada bizde bir tane item vardı. Hah, kullanmış. Leaf Lord'daydı değil mi lan o? Hayır abi. Heh. Ben Miracle Seed'i almış mıydım? Oğlum. Nerede çıkıyordu? Heh bak. Süper. Almayı unuttuk. Beyler. Şimdi herkese bakayım mı? Belki birine gitmiş. Yok abi gitti Miracle Seed. Ay. Sövesim geldi. Abi şimdi sırf onun için giderim abi. Ciddiyim giderim. Çünkü o bana çok lazım lan. Bitki, bitki tipi saldırıların. Bu arada arkadaşlar bir tane e, bitki tipi Pokemon'u yakalarsanız veya starter e, bitki tipi Pokemon'sa o zaman Petalburg'a gidip şuradan hem göstermiş olayım. Gösterdim, gö gösterdim mi bilmiyorum. Çıkıyoruz şimdi buradan. Gym'e dalacağım, korkmayın. Şimdi ormanın sonuna gidiyoruz. Çabuk çabuk hızlı hızlı geç. Oğlum benim level'ım olmuş on beş. Hala beş level Pokemon'lar çıkıyor. Şöyle çaktırmadan en az şurada. Aha. En az dediğim, en az şurada dediğimde hadi evet tamam. Kaç Sableye'da, Sableye'da vardı. Sableye mi diyeyim, Sableye mi diyeyim onu da bilmiyorum. Siz söyleyin arkadaşlar.
Heh, almamışız oh be. Ha doğru lan. Save ettiğimde kayboldu diyor. Ha. Yok. A Great Ball bulduk. Beyler. Aha, Miracle Seed orada. Tamam tamam, o Miracle Seed ha. Oha lan. Abi nerede o? Yoksa ben kafamdan mı uyduruyorum? Yok ama ya. Yok abi, hatırlıyorum. Miracle Seed mi ne öyle bir şey vardı. Eminim. Burada mı çıkıyordu? Hayır neyse. Sizi de ümitlendirdik ya. Ama ciddi hatırlıyorum öyle bir şey be. Yoruma da yazın ha. Ha, bilen arkadaşlar varsa. Nasıl oldu be? Öf. Miracle Seed kayboldu. Hay. Yok oğlum, vardı vardı. Vardı, hatırlıyorum, vardı. Yok çünkü ben bir yerimden sallamıyorum yani. Şuraya gidelim. Yok. Bir şey diyemem. Oğlum bak videoda sekiz dakika oldu bak. Böyle gidecek yani, neyse biz direkt gym'e dalakmadı. Sizi de ümitlendirdim, affedersiniz. Ama ciddi Miracle Seed'de bir tane item vardı. Videoyu da izleyeceğim. Eğer kaybolduysa geçmiş olsun beyler. Hadi dalıyoruz. Ya Allah bismillah. Oh. Bu arada bunun sesini açacağım ve susacağım. Maçak. Leaf Lord. Leech Seed. Abi Smith Doz yaptı direkt ya. Vurdu. on altı vurdu. Şerefsiz on altı. Hızlandır ya. Absorb. <gasps> Ölüyoruz. Heh, oran diye oh be. Güzel oldu. Abi şerefsiz full karate çaktı zaten oluyor. Heh, yirmi canım oldu. Biz kaybediyoruz ama o da kaybediyor. Tabi görünüşte kesinlikle ama kesinlikle biz kaybediyoruz. Ben pot kullanıyorum çünkü o da pot kullanacak biliyorum. Leech Seed'de canım ne olacak? Keşke süper potum kullanmasaydım. Abi dokuz tane kaldı. Absorb dokuz kaldı abi. Leaf orada güle güle kaldı. İyi gidiyoruz. Absorb yapalım. Benden daha hızlı şerefsiz ama bir çaresini bulamadım. Kritik vurdu, süper. Ölsen alan göt. <gasps> Kritik vurdu.
Taktik. <gasps> Uy. Oh yarabbim lütfen. Let's sit down bu kadar. Pokemon böyle oynanır oğlum. Siz hala çocuk gibi meselesi değil mi? Bir tak. Aha. <gasps> Mega Drain. Oha abi. Bu level'da yok lan. Ama Mega Drain de o kadar iyi değil de. Absorb'dan kesinlikle daha. Kime güle güle deme vakti geldi. Tek atan lan tabi. Çünkü Absorb değişimi görüyor. Mega Drain bitirince tabi Absorb yaparız. Şimdi Meditate. Birini kullanmam lazım ve o da Oceana gibi duruyor. Birini kullanacağız şimdi. Birini atıyorum. Dur lan, Meditate öldürebilirim ha, ciddi ciddi. Bunda dövüş sal... Ha yok, sismik toz vardı. Değil mi? Ama al işte. Fox Punch tek atar ha. Ocean öldü beyler. Şimdi gölgeyi çıkartıyorum, gölgedeyiz. Gölgeyi Nightshade. Güzel. Leer. Cut. Nightshade. Şimdi onu tam ölecek. Aa, defansını yükselt. Tam ölecekti ama ya. Ya. Bak şerefsiz reflect yapıyor. Ölürsün böyle. Evet. Makta'yı Leaflord'a yollamayacağım. Gölgeyi yollayacağım. İlk önce bir canını iyice bir indirsin. Ondan sonra Leaflord'da bir şeyler yapacağız. Şimdi ayağım duruşuna dikkat abi. Herif çok pis koyuyor. Hatta hayvan gibi zaten. Heh, güzel gidiyoruz. Çok az canı kalması gerek. Ah, Citrus Berry kullandı. Gö- o kadar X P'nin de gölge, gölgeye gelmesini istemiyorum. Kat. Aston. En iyi çare oğlum. İşte o yüzden size gölgeyi yakalayın demiştim. Şimdi bir vuruşta gider beyler. Pot kullanmazsa tabi. Leaflord git bakayım bebeğim. <gasps> Sen kaşındın oğlum. Nightshade. Dın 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 dın. Bu kadar ha. Gölge on beş oldu. Süper. on beş buçuk oldu. Süper. Evet, Brawly'yi de yendik. Pokemon maceramızda arkadaşlar. Video uzun oldu ama bayağı. Yüklemesi bayağı sıkıntı olacak. Evet. Çabuk çabuk ne veriyorsan ver. O güzel. Level otuza kadar Pokemon'lar bize itaat edecek. Dur lan, nerede o karı? Heh. Ne oldu lan, bana artistlik taşlıyordun ha ya. Böyle adam olursun. Neyse arkadaşlar, dur lan. Bekle. Takıma bir bakalım. Ben normalde bu takımla asla onu yenemezdim. Gölge olmasaydı. Şimdi gölgenin defansı çok daha iyi. Ona bakıyorum. Mega Drain'e saldırıyorsun. Oha, full grass tip. Bir şey öğretmem lazım. Yoksa karıştıracağım. Oha lan. Yok. Level'ı daha az. Ve hatta da defansı da daha yüksek. Special defansı efsaneymiş. Leaf Lord'un. Sable iyi Pokemon ya. Seviyorum ben. Ateşli Pokemon. Bakıyoruz. Abi şu Pokémon'a da evrimleşmedi ha. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapayım. Yapalım. Ee, videonun burada sonuna gelelim. Evet. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bu bölümde ne yaptık? Bu bölümde Bravely ile karşı amansız bir mücadele verdik arkadaşlar. Neyse, video, kısaca videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, beş abone olmuşsunuz. Herkese çok teşekkürler abone olan herkese. Ee, videoyu beğen işte dedim lan zaten. O zaman Pokemon maceramızın bir başka bölümüyle karşınızdaydım. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.